Bu kadar adam, işi gücü bıraktık, ağanın keyfini bekliyoruz.
Hiç sesini çıkarma Hilmi. Zaten ortalık karışık. Bir an önce aradaki buzları eritelim de işimize gücümüze bakalım yahu.
Cezamız beklemekse öpüp başımıza koyalım.
Ağamın size söyleyecekleri burada.
Yarın oğullarınızla gelin. Bu.
Zülfikar Karslı'nın ne yazdığını duydun. Şimdi hiç gözünü kaçırma. Yarın oğullarınızla gelin ne demek Hüseyin Hoca?
Ya siz ne biliyorsanız ben de o kadarını biliyorum hemşinde.
Kaçan yok, göçen yok. Hepimiz buradayız. Ağanın bir derdi varsa bizimle halletsin. Çoluk çocuğu karıştırmak ne demek oluyor ya?
Kimseyi ayırt etmiyorum diyor ağa. Bu durumda hepimiz zan altındayız.
Zülfikar Karslı neden herkes aynı kefeye koyuyor anlamadım ki. Neyse, o iş ondan çıktı bir kere. Şimdi önemli olan bizim ne yapacağımız.
Vallahi benden istediği oğul bende yok. Ama biz de birilerinin oğluyuz elbet. Ben kendime güveniyorum. Eğer Zülfikar amcanın karşısına çıkacağız diyorsanız ben hazırım.